Hep böyle bir zenginliğin bir simgesi.
Yat.
Çok da olumlu da değil yani, böyle işte çok zengin ve yat aldı. Hani hep yatmaya yani, hani böyle denizde yaşayan bir şey değil işte şeye baktığınız zaman.
Hep arkada böyle yatmayı hayal ederiz biz. Evet. Evet.
Ama son yıllarda bakıyoruz tekne fiyatları da bayağı üretim arttı ya da yurt dışından gelmeler başladı. Yine de pahalı değil mi yurt dışı ile kıyasladığımızda, ama yine de çoğaldı sayı olarak.
Hayır. Yok, şu anda pahalı değil. Çünkü mümessiller ilk başlarda bu işlere başladıkları zaman gerçekten yani bir masa bir iskemleyle bu işi yapanlar vardı. Ama şu anda yani bizdeki tekne mümessilleri gerçekten gurur verici bir şeye geldiler, düzeye geldiler. Yani bugün dünyanın internete girin, herhangi bir alacağınız tekne için fiyatlara bakın. Bizde her zaman daha ucuz. Ha burada tabii yani burada sizin
Değil mi? Evet. Yani bir araba fiyatına bir tekne alabiliyorsunuz aslında.
ya bir araba fiyatına bir tekne nasıl alırsınız?
Kullanılmış bir tekne diyelim.
Ya kullanılmış bir tekne alırsınız ama çok fazla uzaklara gidemezsiniz. Ama ailece içinde oturacağınız falan bir şey herhalde bir 200 bin eurodan falan başlar.
İki araba. Evet.
Yani
Evet, peki en çok sizin dikkatinizi çeken, şimdi insanlar tekneyi alıyor ama denizde yaşamayı bilmiyor. Özellikle o bölüm benim çok dikkatimi çekiyordu.
evet yani onun...
Ne var mesela genel gözlemlerinizde?
Ya şimdi ben bunu yaşamayı bilmiyor derken yanlış anlamayın. Hani ben bunu eleştirmek için söylemiyorum. Biz de işin içinde denizde bunları yaşadığımız için, rahatsızlık duyduğumuz için, arkadaşlarımızla paylaştığımız için ben de bunları gündeme getiriyorum. Hatta zaman zaman da sinirli bir şekilde gündeme getiriyorum. Mesela orada bir Marmaris hikayesi var. Yani bayağı başımız belaya giriyordu. Yani korsan gibi bu günübirlikçi tekneler bizi çok rahatsız ettiler. Yeri geliyor Göçek'te, Hisarönü'nde, yani huzur aramaya gidilen yerlerde de çok rahatsız ediyor. Türkbükü'yle ilgili de çok hikaye var. Türkbükü'nde tabii hani rahatsız olmamak lazım. Çünkü orayı bilerek gidiyorsunuz. Orada gürültü var, kalabalık var falan filan. Ya bu insanlara biraz daha hani tekne adabına nasıl
Evet.
yaklaşmaları gerektiğini,
Şimdi genel bize baktığınız zaman bizde mesela tekneler nasıl kullanılıyor? Genelde ben hep şey görüyorum. Mesela Bodrum'da marinadan çıkıyor, Karşıkoy'a gidiyor ve bütün sezon orada geçiyor.
onun içinde var. Tekne al Şamandıra'da yat diye bir yazı var orada da. Bizde şöyle kullanılıyor. Cuma günü alelacele işten çıkılıyor, uçağa biniliyor. Yine orada da tabii bütün aile uçağa biniliyor. Uçakta rötar yapıyor 2 saat. İnsanlar perperişan, paralar şeye gidiyor. Biz çocukken mesela Kalamış'ta otururduk. Önümüzde teknemiz vardı. Cuma günü binerdik, adaları gezerdik. Pazar gününe misler gibi gelirdik. Şimdi öyle değil ki. Şimdi bayağı bir göçüyoruz yani. Her hafta bu tekneye gönül vermiş insanlar ciddi bir servet harcıyorlar yolda da.
Değil mi? Ve 2 günlüğüne. Evet.
Da oraya tabii yani oraya varıyorsunuz, ondan sonra halara gürele derken bir bakıyorsunuz pazar oluyor.
Zaman da harcıyorlar.
O da tesadüf zaten döneceğiniz saat havanın da en güzel, güneşin de en parlak olduğu saat olur. Her zaman öyle olur. Ve böyle bir harala güreleyle yaz gitti Allah'ım diye Eylül'de de uyanıyoruz yani.
Birileri ayarlıyor. Yunan adaları çok popüler değil mi? Şimdi mesela pek çok tekneci.
Evet. Ya Yunan adaları da niye popüler? Esasında bizdeki gibi yeşillik, güzellik yok orada.
Kuru taş böyle baktığın zaman hiçbir güzelliği yok. Ama çıkıyorsun çok güzel yemek yiyorsun.
Mesela benim o dikkatimi çekiyor Emir.
Eğlence tadında, insanlar güzel.
Türkiye'de öğleden sonra yemeği diye bir kültür yok. Oysa bütün Akdeniz'de, Fransa'da, İtalya'da ve Yunan adalarında öğleden sonra bayağı saat 2'de 3'te oturup mükellef bir yemek yeniliyor. Değil mi?
Tabii ondan sonra da akşam çok hafif geçiştiriliyor.
Evet.
Bizde öyle değil yani. Bizde şimdi inşallah tasarladığım bir yazı var bu teknedeki yemek konularıyla ilgili. Yani bizde yani o lahana dolmaları, kadımıdı köfteler, kuru köfteler bilmem neler. Yani teknenin içi şey gibi. Ben bazen eşime de kızıyorum. Yani çok dolduruyoruz tekneyi. Buzluk taşıyoruz yani götürüyoruz. Ye ye bitmiyor. Yarısı bozuluyor. Zaten şimdi Bodrum'da falansanız teknede zaten o yemeğin hepsi ziyan oluyor. Çünkü dışarı çıkıyorsunuz, mecbur kalıyorsunuz. Yani teknede de ciddi bir yemek ziyanlığı oluyor. Fazla yiyoruz yani bizim Türk insanı fazla yiyor. Sonra da teknenin arkasına geçip işte uyuyor.
Bu bayrak olayı işledi mi? Türk bayrağına geçiş sence?
İşlemedi, ben yazmıştım onu.
Neden?
İşlemedi çünkü şöyle ya şimdi denizciliği böyle karadaki arabalar gibi, taşıtlar gibi göremezsiniz.
Stratejik bazı hatalar yapıldı diye düşünüyorum şeyde.
Denizin kendine has uluslararası kuralları var. Siz bu kuralların dışına çıkıp da ben buna bilmem ne yapacağım diyemezsiniz. Şimdi Türk bayrağına geç diyorsunuz ama masraf da almayacağım diyorsunuz. O gün bile çok aşırı bir masraf vardı. Ben hesap ettirdim. Sadece geçmek için yapacağınız işlemler. Bir de sonra şöyle bir şey var. Geçmiş tecrübelerden, bugünkü hükümette pek böyle şeyler olmadı ama geçmiş tecrübelerden şöyle bir şey var. Ya ben buna geçerim, beni fişlerler, ondan sonra bir gün sürpriz bir vergiyle uyanırım. Teknem de elimden gider, keyfim de elimden gider.
Haksız mı bunu düşünmekte peki?
Vallahi yani ben de 40 yaşındayım, bunu birkaç defa gördüm başka şeylerde.
Çünkü olmuş şeyler bunlar.
Ha bu hükümette daha bugüne kadar böyle bir şey oldu mu? Şimdi düşünüyorum, aklıma gelmiyor ama insanlarda bu korku var.
Evet.
Bunu gidermek lazım. Yani bence başarılı olmadı.
Peki. Çok teşekkür ederim. Emir Kunt'un Dalgalı Sohbetler, Beyaz Türk Yatçılarının hikayelerini anlattığı kitabını cidden tavsiye ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben birçok yazıyı okuduğumu fark ettim. Çok da eğlenceli zaman geçirmiştim. Özellikle yazın hani tekneniz varsa, yeni tekne aldıysanız <laughs> bir kez daha tavsiye ederim. Sevgili seyirciler, 5'ne 1K çok kısa bir ara vereceğiz. Ardından sizleri bir dünya turuna çıkartacağım her zaman olduğu gibi.